Ödülünüz geliyor. En sevdiği arkadaşı kim?
Umut Yaman.
Bravo, hakikaten Sodi ile beraber söyledi. Cevap yanlış.
Abi çocuk bize her gün bizde yatıp kalkıyor ya.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Orada kaybetmişim. En sevdiği arkadaşı kim?
Sevilay.
Yanlış.
Kim demiş?
Kim bu Sevilay?
Çocukluk arkadaşım.
İşte çocuklukta kalmış. Romantikliğine dört üzerinden kaç verirdiniz?
Üç diyorum. Allah'ın hakkı üçtür diyorum.
Yanlış.
Dört müymüş?
İki demiş.
Ay bir deseymiş bari.
Hiç yapmaz.
Size sürpriz yapar mı? Sorduk.
Hiç yapmaz.
Bu dört hayvandan hangisi ona daha çok benziyor? Kedi, kuş, tilki, kurt.
Bana hep böyle kurt gibisin der. Kurt demiştir diye düşünüyorum ya.
Yanlış.
Kedi mi? Tilki mi demiş? Kuş demiş. Minik kuş.
Minik kuş.
Survivor yeni bölümüyle bu akşam T V sekizde.